Giriyor. Peygamber nasıl yapmışsa siz öyle yapacaksınız. وَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Müslüman sıfatından başka bir sıfatla ölmeyin diyor Hazreti Allah. وَلَا تَمُوتُنَّ ölmeyin. İlla ancak ölün وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Müslüman sıfatıyla ölmek için İslam'ın hayatını yaşamak lazım. Siz İslam'ı yaşayabiliyor musunuz caddede, sokakta, iş yerinde? İslam'ı yaşayamayanlar Müslüman sıfatıyla ölmek veya ölmemek tehlikesine maruz bulunuyorlar. Çünkü yine Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki biliyorsunuz, temutune kema teişun ve tuhşerune kema temutun. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Fuhuş içinde yaşayanlar fuhuş içinde öleceklerdir. Evet, nasıl yaşarsanız öyle öleceksiniz. Nasıl ölmüşseniz mahşere öyle geleceksiniz diyor. E nasıl yaşıyoruz? Fahişelerle beraber her akşam gece yarılarına kadar televizyonda Meksika'dan, Amerika'dan, Avrupa'dan doğurduğu çocuğun babası belli olmayan binlerce fahişelerin filmlerini seyrede ede Müslüman olarak ölünebilir mi? İmanımız tehlikede. İslami şahsiyetimiz tehlikededir. İslami hayata, insani hayata kavuşmadan ahirette saadeti bulmak mümkün değil. Efendiler, bizim istikbalimiz dünya değildir. İslam itikadına göre hepiniz biliyorsunuz, dünya kimsede ebedi kalmayacağına göre dünya istikbal değil, istikbal mahşer günü, hesap günüdür. Hesap gününde Allah hesabını verenler işte istikbalini kazanmış, cennete girmiştir. Dünyayı istikbal kabul etmeyin. Dünyadaki menkul ve gayrimenkul kıymetler vallahi istikbal olamaz. Bizim geleceğimiz olamaz. Geleceğimiz mahşer günüdür. Geleceğimiz mahkeme-i kübradır. Geleceğimiz ya cennet ya cehennemdir. Başkası olamaz. Onun hazırlığını burada yapmamız lazım. Burada hazırlanırsak geleceğimiz vefatımızdan, kıyamet sabahından sonra haşir gününde, mahşer gününde Rabbimizin iltifat ettiği selamun aleyküm tıbtüm fedhuluha halidin dediği cemaatler arasında olursak yahut irci'i ila rabbiki radiyeten mardiyye fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti dediği kullardan olursak E bunun tedbirini dünyada almamız lazım. Kûnû ma'as-sâdikîn diyor Rabbimiz. Doğrularla, İslam'ı yaşayanlarla, içkisiz, faizsiz, kumarsız, zinasız, genel evlerininle en ufak alakası olmayan ve bunların önüne geçmek isteyen insanlarla, salihlerle, iyi insanlarla beraber olun demesinin sebebi ancak böyle olursa beraber ölürsünüz ve cennete böyle girmek imkanını bulabilirsiniz anlamına gelmiyor mu? Dünyada nasıl yaşarsanız, kimlerle beraber olursanız onlarla mahşere geleceğiniz katiyken nasıl bunları düşünmeyiz, nasıl bu hususları sabahlara kadar endişeyle, merakla gözleyip neticeyi bulmak için nasıl çarpınmayız, nasıl çırpınmayız? Allah cümlemize toplu İslami şuur nasip etsin. Yurdumuzu, milletimiz, memleketimizi Rabbimiz toptan İslam'a teslim etsin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Atılan camimizin temeli.